Selçuklu Belediyesi ilçeye kazandırdığı okul dışı öğrenme ortamlarıyla çocukların hayal dünyasını zenginleştirerek onlara yeni ufuklar açmaya olanak sağlıyor. Bu sayede Selçuklu Belediyesi kütüphaneleri, atölye sınıfları ve daha pek çok alanıyla eğitimin öncüsü olmaya devam ediyor. Yeşilin ve mavinin buluştuğu noktada eğitime örnek yapılardan biri olan Sille Tabiat Okulu'nda öğrenciler tarımsal, sanatsal ve sportif faaliyetlere katılarak farklı alanlarda kendilerini yetiştirme fırsatı buluyor. Sille Tabiat Okulu'nda zanaat atölyesi, ekoloji atölyesi, bilim atölyesi, doğa sporları, ritim atölyesi, sanat atölyesi, organik gıda atölyesi, tarım ve ziraat atölyesi, geleneksel Konya çocuk oyunları atölyesi ve satranç atölyesi yer alıyor. Selçuklu Belediyesi'nin okul dışı öğrenme ortamlarından biri olan ve yıl boyunca binlerce öğrenciye hizmet veren Gelişim ve Teknoloji Akademisi, öğrencilerin yeteneklerini keşfederek kariyer planlamalarına katkı sağlıyor. Gelişim ve Teknoloji Akademisi'nde girişimcilik, CBS ve harita okuma, siber güvenlik, İHA mekatronik, SEDEP Vefa Gençlik, Genç Kalemler Hitabet ve Yazarlık, Tarih, Tasarım ve Üretim, Hat Sanatları, Müzik, Fotoğrafçılık, Organik Oyuncak Üretimi, Moda Tasarım ve Takı Tasarım olmak üzere toplam 12 atölye ile yarınların umudu olan öğrencileri daha donanımlı bir şekilde geleceğe hazırlıyor. Selçuklu Belediyesi 2022 yılında Konya'nın en güzel kütüphanelerinden biri olan Yeni Nesil Şehir Kütüphanesi'ni şehre kazandırdı. Bosna Hersek Mahallesi'ne kazandırılan Yeni Nesil Şehir Kütüphanesi sadece farklı yaş gruplarındaki öğrencilerin aynı anda hizmet alabileceği bir ortam değil, sosyal, kültürel ve eğitim programlarıyla da öğrencilerin kariyer yaşamlarına da destek olacak nitelikte. Ayrıca kütüphane çatısına kurulan GES panelleriyle de kendi enerjisini kendi üretiyor. Kütüphane farklı donatılarının yanı sıra bünyesinde bir de çocuk kütüphanesi bulunduruyor. Kütüphane sadece gençler için değil, çocuklar için de imkan sunuyor. Çeşitli kitap ve oyun alanlarıyla çocuklara kitap okuma alışkanlığı kazandırılıyor.
Selçuklu'da çocuk kütüphaneleriyle eğitime olan destek kat be kat artıyor. Selçuklu Belediyesi KOP İdaresi Başkanlığı ve Selçuklu İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün işbirliğiyle tamamlanan ve Konya'da bir ilk olan KOP Çocuk Kütüphanesi çocuklara tamamen özgür bir alan sunuyor. 4-12 yaş arası çocukların öğretmenleri tarafından randevu alarak geldiği ya da okulların tatil olduğu zamanlarda çocukların aileleriyle birlikte gelebildikleri Selçuklu Belediyesi Çocuk Kütüphanesi'nde çocuklar eğlenirken öğrenebildikleri farklı alanlarıyla görsel işitsel zekalarının gelişmesine olanak sağlıyor. Yeni neslin trafikte daha bilinçli yetişmesine olanak sağlayan Selçuklu Trafik Eğitim Parkı ilköğretim seviyesindeki öğrencileri ağırlıyor. Açıldığı günden bu yana yoğun bir şekilde hizmet veren Selçuklu Trafik Eğitim Parkı'nda ilköğretim çağındaki çocuklara teknik ve bilimsel bilgiler öğretildikten sonra mekansal olarak da hazırlanan alanda kendilerine uygun araçlar kullandırılarak trafiği bizzat yerinde öğrenmeleri sağlanıyor. Her yıl 5000'den fazla öğrenci bizzat Trafik Şube Müdürlüğü'nün uzman personeli tarafından eğitim alarak uygulamalı bir şekilde eğitimlerini tamamlıyor. Selçuklu'da eğitim, teknoloji ve atölye programları kapsamında öğrencilerin bilgi, beceri ve yeteneklerinin geliştirilmesini sağlamak amacıyla uygulanan eğitim faaliyetleri başarılı bir şekilde devam ediyor. Okul dışı öğrenim ortamları içinde marka projelerden biri olan ve sanat temasıyla Ahmet Keleşoğlu Kültür Merkezi'nde eğitimlerini sürdüren Sanat ve Tasarım Atölyesi de Türkiye'ye örnek, özgün ve sürdürülebilir işlere imza atıyor. Atölye bünyesinde çini ve seramik, ahşap ve metal, robotik kodlama ve inovasyon, kağıt katlama ve resim atölyesi bulunduruyor. Okul dışı öğrenme ortamlarına bir diğer örnek de Hatice Hatun Külliyesi. Şehrin eğitim ve sosyal yaşamına kazandırılan külliye, çocukların eğitim hayatına farklı bir pencere açıyor. Külliye içerisinde yer alan dersliklerde 4-6 yaş aralığındaki çocukların manevi değerlere uygun olarak verilen eğitimlerle nitelikli bir şekilde geleceğe hazırlanıyor. Hatice Hatun Külliyesi'nde Millet Kıraathanesi ve Hanımlar Lokali de mahalleliden yoğun ilgi görüyor. Külliye 2 adet 500 metrekarelik bina ve bir camiden oluşan donatılarıyla Hacı Kaymak Mahallesi'nde hizmet veriyor.